Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalıma video çıkıyorum arkadaşlar. Neredeyse hiç kanalıma video atmamıştım. O yüzden çok teşekkür ederim. Yani, <laughs> tamam, çok teşekkür ederim dedim heyecandan yani. Yani çok özür dilerim. 2 aydan beri video atmıyorum. Çok özür dilerim. Şimdi yorumlarımı göreceğiz arkadaşlar. Böyle sırayla herkesin, yani sırayla değil karışık her şeyin yorumuna bakacağım. Şimdi herkesin yorumuna bakacağım. İlk hangisini yapsam? İngilizce videolar. İngilizce renkleri arkadaşlar bakacağım ilk. Şöyle. Bakalım İngilizce renklere bir yorum gelmiş. Arkadaşlar gelmişti, bana kötü bir laf gelmişti. Ona bakayım. Aa, İngilizce renkler kapalıydı değil mi? Kapalıydı aynen. Şimdi arkadaşlar hangisine baksam? EBA'da PDF. Yani EBA'dan bir PDF yüklüyoruz. Ve onu çalışıyoruz bunda.
PDF'e bakalım.
Evet.
İşte bu matematikten 3 tane var. Bunlardan
Yorumu kapalı aynen. Arkadaşlar köpekle oynuyorum. Biraz şey arkadaşlar yani. Orada yani çığırıyorum. Orayı kapat demem biraz kötü oldu yani. Çünkü arkadaşlar ayağımdan ısırdı. O zaman bayağı sinirlenmiştim. Şu an geçti sinirim. Yani fark etmişsiniz Uğur dayı bağır demiştim. Çünkü ben Uğur dayı kapat demiştim. Çünkü Uğur dayım çekmişti bu videoyu bana. Gördüğünüz gibi Uğur dayım ıslık çalmıştı. Küçüklük hallerim bence çok güzel. Ay yorumuna bakmadık bir dakika. Bekle oynuyorum. Yorumu var mıydı? Bence yoktu. Ben çok hatırlamıyordum. Evet ya, yokmuş. Ben zaten küçük müçük hatırlıyorum. 10 ay önce atmışım. Küçüklük hallerim. Bu zaman arkadaşlar kaç yaşındayım? 5-4 yaşındayım herhalde. Bilmiyorum tam.
Ne kadar?
Abim röportaj yapıyorduk abimle, neyse.
Nasıl çok? Babanızı daha çok seviyorsunuz hani.
Orada biraz sinirlenmiştim arkadaşlar. Orası çok komikti. Küçükken herhalde ben sinirliydim azıcık. Bilmiyordum. Bilmiyorum. Ev yapma oyunu gelsin mi arkadaşlar? Gelirse, yani gelmesini istiyorsanız bence deyin. O 103 like atmışsınız, bak gelecek. 103 like gelecek. 103 like'a sizin için getireceğim arkadaşlar. Ayı oyunu. Ayı oyunu. Ayı oyunu çok seviyorum ya. Güzel bence bu oyun da hepsini bitiremedik oyunun. Bilmem, bitiririz belki. Aa, kurbağa geliyor. Bu arada arkadaşlar öyle sesler geliyor ya, onlar için çok özür dilerim ya. Yani ben şey ya ellerim mikrofona değiyordu, o yüzden çok özür dilerim. Şöyle keçi oyunlarına biraz da gelelim. Keçi oyunlarını arkadaşlar siz çok seviyorsunuz. Yani hep like'ları fazla. Mesela bunun like'ı kaç?
Gelsin.
Bekleri almışlar. Bana mı vuracaksın onları?
İzlenmeleri hep binde. Bakın 135, 2000, yani 12.000 izlenmiş.
Bana mı? Kaçıyor bak.
Çok teşekkür ederim. Şimdi keçi oyunu 1'e bakalım. Bence o 10.000 izlenmişti değil mi? Yok, 2000 izlenmiş. Çok teşekkürler yine de olsun. Yani biraz daha fazla izlemeye çalışsak, bir de like atsanız. Yani like atmasanız arkadaşlar bence çok güzel olur. Şimdi keçi oyunu 4'e bakalım. 4 6000 izlenmiş. Bilmiyorum, belki güzeldir. Ben çektim.
Arkadaşlar.
Keçi oyunu arkadaşlar gelsin mi? Payda ya da uzayda serileri istiyorsanız da yani deyin yoruma.
Bakalım şansımızı deneyelim arkadaşlar.
Tamam, 119 like, çok teşekkürler.
Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Peki arkadaşlar gelsin mi? Ona da bir onu da söylersiniz. Peki evreni keşfet aslında bunun. Bunun ismi aslında PK arkadaşlar. PK de ben evreni keşfet. Herhalde onu Türkçe söyledi.
Arkadaşlar öğretmen oldu.
Öğretmenim. <laughs> 32 ay 62 like atmışsınız.
Geç karşıma sen de. Buyurun. Sen ne okuyacaksın?
9.
Sen değilsin, ben söylüyorum.
Bakalım ne yapmış.
Benim elimde kitap var.
Ve çekmemi isteyenler yazdım.
Gel.
Arkadaşlar bunda namaz dini bilgiler kim olduğunu ben biliyorum da neyse şimdi söylemeyeyim.
Adamın adı ne? Ya gel kesin belki öğrenci sanırım. Öğrenci.
Keçi oyunu pardon arkadaşlar, çok çok ama çok teşekkür ederim. 41.000 izlenmiş. 41.000. 41.000. Çok teşekkür ederim. Hatta ben de gireyim kendi videoma da. Arkadaşlar bunu biraz daha yükseltmeye çalışsak. Çok istiyorsanız arkadaşlar paydan yine çekeceğim de yani serisi bitti.
Arabada
Neredeyse her şeyini çektik bence. 349 da like atmışsınız.
amca, amca.
Vay. Çok teşekkür ederim.
Hadi gel artık ya.
Polis oyunu gelsin mi ya? Onu da deyin. Ya istediğiniz de yani ekstradan böyle yani oyunlar varsa onları da yani adını yazın, ben onları da yüklerim. Evet bakalım buna yok şeyi. Abimle çekmiştim bu arada onu. En başa gireyim. Minecraft videosu arkadaşlar, bu yalan ya. Çok kötü bu. Arkadaşlar sizin için gerçeğini oynayabilirim. Gerçeğini oynamanı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam tamına 100 like atın. Brawl Stars. Brawl Stars oynuyoruz. İsmini tıza tıza yaptım ya. Bu arada internet çekmediği için çok özür dilerim. 16 like. Şimdi Elon'un macerası. Şimdi o ne yazdım?
Diğer videoda interneti ben biliyorum diyorum.
Benim kupam. Uy, bayağı oynamışsın o zaman sen.
İnternet çeken bir yerde oluyorum.
Uy, siz oynamışsınız arkadaşlar bayağı. Ne? Mevlüde Ülker.
Biraz
Benim kupam 29 karakterim varmış.
öyle bir tane
Ben ne yazmışım, ben mi yazmışım? Bu arada onu kaybetmişim. Yuh. Ya bence yuh falan şeyler kullanmayalım. Gold Minecraft. Benim
Hey, ne haber? Ben Nisa'yım.
ooo, sende de bayağı var. Şimdi ne olur payda gelsin ne olur. Ben burada bir şey çekmiş miydim?
Şey, internet gitmesi ben falan
Tamam yazmıştım. Ya arkadaşlar ya şu yazı ne yani? 51 23 77 90. Bu ne arkadaşlar? Bunun bir açıklamasını getirir misiniz? Bir de altta niye böyle kötü şeyler ya getirmişsiniz? Yani şeytan işareti falan.
Ya kardeşim gidin, bizi durduramazsınız, anladın mı?
He. Sonra Roblox gelsin.
Nasıl yani? Güzel.
Gelebilir. Yani aynen yazmış bir de. Roblox gelebilir. Benim Loom ve Byron'um var.
Bunu da PSG benim durdurmam lazım.
Byron. Arkadaşım videon çok güzel olmuş. Arkadaşlar Prenses Yağmur var ya.
Hazar yapabilirim. Bunu Hazar
Prenses Yağmur arkadaşlar benim kuzenim. Benim kuzenim arkadaşlar bildiğiniz. Abi ben 15.000 kupayım.
Oy 115 hala.
38 karakterim var.
Ne oluyor?
Ben bir şey yazmış mıyım bakayım.
Oo.
Benim 37 karakterim var.
Güzel diyorum.
19 küsür mü? Arkadaşlar bir de arkadaşıma da abone olmayı unutmayın.
Maç bitti, kim kazandı? Biz kazandık.
Ama onun kanalı var mı bilmiyorum.
Şey yıldız oyuncu olan.
Böyle bunda kimler oldu? PK oynuyoruz. Bu yeni köpek yani ay kedimle. Arkadaşlar bu arada bu 10 dakikalık olacak. Şöyle bakalım. Yok, yorum yok.
Ayakta
Loki Giraffe. Loki Giraffe. Yani Loki Giraffe çok iyi değildi bence. İyiydi. Hatta köy bulmuştum. Yani yanına ev yapmıştım.
hatta bak kimler var?
Yani böyle bir hayat kurmuştum ama yani ben başka artık yani oynamam gerektiğini anladım.
Birinci var. Kutu Onları
Çünkü grafikleri çok şey yani gerçekçi değil.
tam kodum.
Gerçekçi değil. Bir de baksanıza yani yerler biraz, hayvanlar kötü. Hayvanlar şeyi kötü.
Aa, ben bunu en iyi yapabilirim ki.
Arkadaşlar burada keçi oyunu yeşil boruyu açtık arkadaşlar. Bu çok mantıksız bir açıklaması vardı.
Bugün sizlerle beraber payday diyorum.
Ya onu kim bulabilirdi? Bir de 178 like atmışsınız. Ona çok teşekkür ederim de yani.
Keçi oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar buradaki yeşil boruyu açtık yeşil boruyu kim açabilirdi arkadaşlar?
Ben abi demiştim ki son videomuz ama burada yapmadığımız bir değil, belki daha fazladır şey vardı.
Kim mantık yürütebilirdi bu kadar şeye? Ben mantık yürütmeyeceğim.
O şu.
Bu arkadaşlar bayağı zordu ya.
Şuradaki yeşil boru vardı şurada. Onu nasıl açacağız diye
Mesela şuradaki aynayla ne alakası var? Başka bir şey olsaydı bence.
Neredeydi o yeşil boru?
Yeşil boruyu arıyorduk burada. Bir dakika geçelim burayı, sizi bekletmek istemiyorum.
Etmedik.
Bakın arkadaşlar bununla ne alaka? Ne alaka şimdi bu?
Ama bunun asıl olacağı şey o yeşil boru.
Bu cam. Bildiğimiz cam. Onu oraya siyah cam. Onu oraya getiriyorsun açılıyor. Bence çok saçma ya.
Ay, bu yeşil boruyu da bulmak da sıkıntı.
Bana göre tabii ki de. Hiçbir şey anlamadım. Goat Simulator. Ha, simülatör. <laughs> Arkadaşlar bu arada Goma Payda'yı çok seviyorsunuz arkadaşlar.
Benim için çok yavaş ve yavaş.
Payda hep like'ları var. Hep böyle izleniyor. Kaç izlenmiş bu, bir bakayım. 3000. Bebek bez keçi nasıl alınır? Arkadaşlar bunu biliyoruz. Arkadaşlar bunu da şeyi bağlıyorduk. Bunun ismi neydi? Polisi bağlıyorduk.
Hop şöyle.
Arkadaşlar bir de patlatmıştım. Bunu zor yapmıştım. <laughs>
Şuradaki gaz bidonunu alıyoruz.
Yani neredeyse bayağı uğraşmıştım bunu yapmak için. Polis şeyi almak için. Bunun ismi neydi?
Abi onu almamış mıydık?
Goat Simulator. Ha, balon keçiyi almak için bayağı uğraşmıştım.
Hop.
Bakın hep patlıyor. Oraya getirmemem lazımmış.
Sürekli patlıyor.
Şimdi bakalım ne zaman yine hangisinde yapıyorum hadi.
Şuraya getirmem lazımmış. Evet. Ah, kilit açıldı.
İşte kilit açıldı, balon keçi. Gördüğünüz gibi keçimiz.
Balon keçinin ben çok özelliğini bulamadım.
Aa, polis balonla uçuyor.
Polis de uçtu. Bez bebek keçi zaten acayip kolay alınıyordu.
Burada bir gene denet seçeneğimiz var.
Şuraya oraya geliyorsunuz.
Buraya bez bebek keçi almak için bunu yalıyoruz.
Bir denet getir, adamı alıp şey yapıyormuşsunuz yani. Çok saçmaydı bence de bu da.
Ve içeri giriyoruz. Kilit açıldı, bez bebek keçi.
Yani bence çok saçmaydı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Yani çok sık videolar gelemiyor. Okulum var, okula gidiyorum. Okul heyecanı başladı. Yani arkadaşlar yine ondan özür dilerim. Dediğim gibi payday gelsin, like yani deyin yorumda. Çok sık video gelemiyor arkadaşlar. Okula gidiyorum, ders çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bay bay arkadaşlar.